2000'li yılların başlarında 3 tane güzel veya en azından 2 tane güzel, bir tane de garip Spiderman filmi izledik. Tam da o serinin devamı gelecekken pat diye Sony 4. filmi iptal ediverdi. Ve benim en sevdiğim Spiderman serisi The Amazing Spiderman serisini başlattı. The Amazing Spiderman serisine de 2 film çektiler. Ve yine tam da devamı gelecekken pat diye iptal edip yeni bir Spiderman oluşturdular. Her Örümcek Adam'ın değişiminde Örümcek Adam'ı canlandıran oyuncular ellerinden oyuncakları alınıp başkasına verilmiş gibi hissetmiş olmalı. Hatta filmleri geçtim, Spider-Man'in bu talihsizliği oyunlara bile yansıdı. Oyunda aynı seri içerisinde, hatta aynı oyunun remastered versiyonu içerisinde Spider-Man'i canlandıran oyuncu bile değişti. İşte dediğim gibi bu yüzden Spiderman çok talihsiz bir karakter. Buradan Tom Holland'a sesleniyorum. Aman ha dikkat et. Her an gidebilirsin. Gerçi az daha sen de gidiyordun ama neyse. İşte siz bu Spider-Man'in kirli ve talihsiz geçmişini biliyorsunuzdur zaten. Ha, bu video tam da o talihsizliğin nasıl güzel bir şeye dönüştüğünün haberini vermek için çekiliyor. Spider-Man'in bu talihsizliği çok güzel bir şeye dönüşüyor. Baştan şunun spoilerını verebilirim. Zaten başlıkta da gördünüz. Değişip duran 3 örümcek adam ve 3 oyuncu sonunda aynı filmde oynayacaklar. Nasıl mı? Hemen anlatmaya başlayayım. Şimdi Spider-Man'in Tom Holland'lı versiyonunun ikinci filminin sonunda Peter Parker'ın kimliğinin açığa çıktığını gördük. Ve bunu açıklayan da ilk Spider-Man evreninde, yani Tobey Maguire'lı evrende bulunan Peter Parker'ın gazeteci patronuydu. Ama görüyoruz ki kendisi burada bir muhabir olmuş. Ve o filmlerden farklı olarak saçı kel. Zaten aslında bir tık burada Spider-Verse filminin, yani 3 Spider-Man'in bir araya geleceğinin yolunu yapmışlar. Ama biz anlamamışız bunu. Biz onu sadece ufak bir gönderme zannetmiştik. Neyse işte, ilk başta bu adamı gördük. Tom Holland'lı versiyonun içerisinde. Şimdi ise gelecek olan Tom Holland'lı versiyonun 3. filminde kötü adam Electro olacak. Ve asıl olay bu değil. Kötü adam tabii ki de Electro olabilir. Fakat 3. filmde yer alacak olan bu Electro karakteri The Amazing Spider-Man filminin 2. filminde de aynı karakteri canlandıran oyuncu, yani Jamie Foxx tarafından canlandırılacak. İşte bunu yapmalarının amacı tabii ki de kafamızı karıştırmak değil. Bana kalırsa bunu yapmalarının amacı çok açık. Tom Holland'lı versiyonunun ikinci filminin sonunda Tobey Maguire'lı versiyona, Tom Holland'lı versiyonun 3. filminde ise Andrew Garfield'lı versiyona göz kırpıyorlar. Yani arkadaşlar, bu adamlar bariz bir şekilde tüm Spider-Man'leri aynı filmde gösterecekleri bir filme, yani Spider-Verse filmine yol yapıyorlar besbelli. Sonunda hayaller gerçek oluyor. Hatta bu filmin geleceğini de kesinlikle birkaç bir şeyle destekleyebiliriz. Örneğin Electro'nun 3. filmde düşman olacağı açıklandıktan sonra Tom Holland, Tobey Maguire ve Andrew Garfield ile beraber Spider-Verse filmi yapmak istediğini söyledi. Onlarla beraber bir film çekmek isterim. Bu hayranların gerçekten istediği bir şey. Lakin bu karar bana bağlı değil, dedi. Veya bu yeterli gelmediyse daha kesin bir kaynak da var elimizde. Electro karakterini canlandıran Jamie Foxx kendi Instagram hesabından bir gönderi paylaştı.
Ve ardından da paylaştığı bu gönderiyi hemen kaldırdı. Paylaştığı görsel ise işte şuydu. Ve bu da Spider-Verse muhabbetini, yani diğer örümcek adamların aynı filmde olma muhabbetini doğrular nitelikte. Arkadaşlar, bana kalırsa şu an Marvel ve Sony hayranları yokluyorlar. Böyle bir film çeksek nasıl olur, ilgi olur mu vesaire gibisinden. Ki zaten biz bu filmi uzun zamandır istiyorduk ve bekliyorduk da. Ama yine de belli ki adamlar filmin izlenip izlenmeyeceğini, nasıl bir beklenti olduğunu ölçmek istiyorlar. Peki tamam, her şey çok iyi duruyor uzaktan. Bir Spider-Verse filmi gelecektir. Güzel yani. Ama diyelim ki böyle bir film gerçekten de geliyor olsa, gerçekten böyle bir karar alınsa da nasıl olacak da Sony tarafından hakları yenilen, hiçe sayılan iki oyuncu tekrardan Spiderman karakterini canlandırmaya ikna edilebilecek? Şimdi Andrew Garfield hala daha istiyor Spider-Man'i canlandırmayı. Ama Sony bir bebeğin elinden oyuncak alır gibi Spider-Man'i Andrew'un elinden aldı. O adamı öylece ortada bıraktılar. Biraz kızgın ve kırgın olmalı. Ama neyse, diyelim bir şekilde onu ikna ettiler. Andrew Garfield o karakteri oynamaya ikna oldu. Peki ya Tobey Reis nasıl ikna olacak ki? İşte orası biraz muamma bana kalırsa. Çünkü herif en son şu haldeydi. Eğer bir şekilde Tobey Reis'i ikna ederlerse tamamdır bu iş diyebiliriz. Ama Tobey Reis ikna olur mu orasını ben bilemiyorum. Peki oyuncuları bir kenara bırakacak olursak, bu filmin geleceğini varsayarsak gelecek olan bu film bizlere ne anlatacaktır? Şimdi biz bu örümcek adamları en son nerede bıraktık onu bir hatırlayalım isterseniz. Tobey ile olan Spiderman en son Venom ile savaştı. Ama onu alt etmeyi başardı. Büyük ihtimalle bu filmde Tobey, Mary Jane ile evlenmiş ve aile babası olan bir örümcek adamı canlandıracak. Andrew Garfield versiyonu ise Gwen'in ölümünden sonra zaten yeni depresyondan çıkmıştı. Onu yine Gwen'i özlerken falan görebiliriz. Tom Holland'lı versiyon ise en son kimliği açığa çıkmıştı onun. Ama daha 3. filmi de gelecek. O yüzden bu karakterin ne olacağını tam olarak bilemiyoruz. Ama şimdi sizlere bir teori oluşturacağım. Biraz zorlama gelebilir size ama neyse, başlayayım ben anlatmaya. Şimdi ikinci filmin sonunda Peter Parker'ın kimliği açığa çıktığı için birçok kişi onun Örümcek Adam olduğunu öğrenecek dolayısıyla. Ben diyorum ki 3. filmde kimliği açığa çıktığı için 3. filmdeki düşmanlar Peter Parker'dan çok ailesine saldıracaktır. Bence 3. filmde May Hala sırf bu yüzden ölecek. Ve onun acısına dayanamayan Peter paralel evrenlerden May Hala'yı getirmeye çalışacak. Ve böylece işler karışacak. 3 Örümcek Adam bir araya gelecek ve bu film ortaya çıkacak. Tamam, biraz zorlama gibi ama eğer tutarsa kendimi teoricilerin kralı ilan ederim, haberiniz olsun. Hadi diyelim tamam, bu şekilde bir araya gelmeseler bile bana kalırsa mutlaka 3. filmde May Hala ölecektir. Çünkü Peter'ın kimliğinin açığa çıkmasının bir bedeli olmak zorunda. Bu bedel de ya Mary Jane olacaktır ya da May Hala. Bu arada Spider-Verse filmi eğer gelecekse mutlaka 3. filmden sonra gelecektir. Şimdi 3. filmin 2022 yılına ertelendiğini düşünürsek ve Sony'nin de mutlaka 2 yılda bir Spider-Man filmi çekmesi gerektiğini düşünürsek, Çünkü Marvel ile anlaşmaları böyle. Eğer Sony 2 yılda bir Spider-Man'i kullanmazsa, ona dair bir içerik üretmezse, onun filmini çekmezse karakterin hakları direkt olarak Marvel'a geri dönüyor. Bundan ötürü Sony'nin 2 yılda bir Spider-Man içeriği üretmesi gerekiyor veya filmi çekmesi gerekiyor. İşte ben de diyorum ki biz eğer 2022 yılında Tom Holland'lı versiyonun 3. filmini göreceksek, eğer Spider-Verse filmi gelecekse de biz onu en erken 2024-2025 yılında görebiliriz. Yani eğer bu film çıkacaksa bizim onu görmemize en az bir 4-5 yıl daha var. Her ne kadar bu haber heyecanlandırsa da maalesef daha çok bekleyeceğiz. Şu sıralar Spiderman için olaylar bayağı bir karışık durumda. Hatta geçenlerde okuduğum bir habere göre Amazon'a bir Spiderman dizisi de gelecekmiş. Şu anda anlaşma aşamasındaymış. Eğer anlaşmalar sonuç bulursa Amazon'a bir Spiderman dizisi de gelebilir. Ve aynı zamanda bir Spider-Woman filmi veya dizisi de gelecekti. Yani şu anda gündemde Spiderman var. Bakalım bu haberlerin sonu ne olacak? Ama eğer çoklu evrenli bir Spider-Verse filmi görürsek gerçekten çok mutlu olurum. Ölmeden o filmi izlemek isterim. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.